Merhaba arkadaşlar, ben Fen Bilgisi Öğretmeni Sevgüler Hoca. Bugünkü dersimizde basınç konusuna bakacağız, katı basıncına. Ee, öncelikle basınç nedir? Basınç birim yüzeye etki eden dik kuvvete biz basınç diyoruz. Yani bir cismim var, cismin ağırlığı var G kadar ve burada temas eden yüzey alanı var. Yani burası da temas eden yüzey alanı S kadar dersek birim yüzeye, örneğin burası yüz metrekare olursa bir metrekareye ne kadar düştüğünü, ne kadar ağırlık düştüğünü buna basınç diyoruz. Peki basıncı ne ile gösteriyoruz? P harfi ile gösteriyoruz. Burada birimlerine eğer bakacak olursak P ile göstereceğimiz şey ne olur? Basınç olur. G ile cismin ağırlığını göstereceğiz. Yani ağırlık olacak. S ile de temas eden yüzey alanı. Temas eden yüzey alanı diyebiliriz. Peki basıncın birimi nedir? Basıncın birimi Pascal olur ya da Newton bölü metrekare olarak da karşımıza çıkabilir çocuklar. Cismin tüm yüzeye etki eden kuvveti derse eğer, bakın tüm yüzeye etki eden kuvvet bu ağırlığa eşittir. Yani cismin ağırlığı olacak. Buna da ne diyoruz? Basınç kuvveti diyoruz. Burada basınçla basınç kuvveti e, kavramlarına dikkat etmemiz gerekiyor. Basınç için dedik ki birim yüzeye etki eden kuvvet dedik. Fakat basınç kuvveti için tüm yüzeye etki eden kuvvet diyeceğiz. Yani bu da ne olacak? E, bütün yüzeye etki eden olduğu için cismin ağırlığına eşittir diyeceğiz. Buraya dikkat etmemiz gerekecek. Peki. Şimdi katı basıncına baktığımız zaman dedik ki cismin bir ağırlığı var dedik. Yüzey alanına da S kadar dedik. Birim yüzeye etki eden dik kuvvetti. G'ye ağırlık dedik. S için yüzey alanı. Burada bizim için önemli olan şey temas eden demesi olacak. Temas eden yüzey alanını alacağız. P'de ne olacak? Basınç olacak. Şimdi çocuklar basınç nelere bağlı? Katı basıncına baktığımız zaman basınç eşittir ağırlık bölü yüzey alanı diyebiliriz. Bu bizim neyimiz olacak? Basıncımız olacak. Şimdi birimi için dedik ki Pascal veya Newton bölü metrekare dedik. Çünkü ağırlık birimi Newton'dur. Yüzey alanı birimi de nedir? Metrekaredir. O zaman basıncın birimi Newton bölü metrekare olarak da görebiliriz. Şimdi eğer Buna bakacak olursak P eşittir. Bu durumda ne olacak? G bölü S olacak. Bunu hiçbir şekilde unutmamamız gerekiyor. Burası bizim için çok önemli bir nokta. Peki ben cisimlerime örneğin şu şekilde bir iki tane cismim var. Burası e, iki S kadar olsun temas yüzeyi. Bunun da iki S kadar olsun. Fakat burası iki G ağırlığında, burası ise dört G ağırlığında. Şimdi bunun basıncı ne olur? iki G bölü iki S olur. Yani bir olacak. Bunun basıncı ne olacak? dört G bölü iki S olacak. Yani iki olacak diyebilirim. O zaman ağırlığım arttığı zaman bakın basıncım ne oldu? Arttı. O zaman diyorum ki katı basıncı ağırlık ile nedir? Doğru orantılıdır. Ağırlık artarsa katı basıncı artar. Peki gelelim temas yüzeyine. Bu sefer ağırlıklarımı aynı tutuyorum. iki G kadar olsun. Burası yine iki S olsun. iki G kadar olsun. Burası S kadar olsun. Şimdi bunun basıncına baktığımda iki G bölü iki S'den yani bir gelecek. Bunun basıncına baktığımda iki G bölü S'den iki gelecek. Bakın yüzey alanlarım ne oldu? Yüzey alanı ikinci durumda azaldı ve basıncım ne olmuş? Artmış. O zaman katı basıncı neyle? Yüzey alanı ile ters orantılıdır diyebilirim. Şimdi bizim burada değişkenlerimiz var. Mesela bunun için baktığımız zaman bağımsız değişkenimiz neydi? Herhangi bir şeye bağlı kalmadan değiştirdiğimizdi. Biz burada yüzey alanlarını aynı tuttuk. Yani bu kontrol edilen değişkenimiz. Ağırlık bağımsız değişkendi. Ağırlığa bağlı olarak ne değişti? Basıncımız. O zaman basınç bizim için bağımlı değişkendir. Temas yüzeyiyle olan duruma baktığımız zaman ise ağırlıklarım aynı. O zaman kontrol edilen yani sabit tuttuğum değişkenim ağırlık olacak. Temas yüzeyim değişti. Herhangi bir şeye bağlı kalmadan değiştirdim. Burada temas yüzeyim benim nedir? Ee, bağımsız değişkenimdir. Bağımlı değişkenim ne? Basınç. Peki mesela bir e, öğrenci bu düzeneyi kuruyor. Neyi test etmek istiyor olabilir burada? Yani hipotezi ne olabilir? Yüzey alanının basınca etkisini test etmek istiyordur. Peki buraya baktığımda burada neyi test etmek istiyor olabilir? Hipotezi ne olabilir? Basıncın ağırlıkla olan ilişkisini test etmek istiyordur. Yani ağırlık arttıkça basınç artar şeklinde bir sonuca varabilir.
Şimdi bir çivi sorusumuz var. Genellikle e, bununla çok karşılaşabiliyoruz. Şimdi çocuklar, katılarla ilgili bir kuralımız var. Katılar kuvveti aynen iletir. Kuvveti aynen iletir. Basıncı aynen iletmezler. Basıncı aynen iletmezler diyebiliriz. Peki o zaman neden iletmeyecekler? Çünkü temas yüzeyleri farklı. Bakın şurada S birdeki temas yüzeyi ve S ikideki temas yüzeyine bakarsam S bir S ikiden daha büyük. F bir buradaki kuvvetime F iki diyorum. Kuvveti aynen iletirdi. O zaman F bir kuvvetimle F iki kuvvetim birbirine eşit olacak. Basıncı aynen iletmezler. Basıncı neye göre karar vereceğim? Bakın uç kısmında, yani siz elinizde bir toplu iğne aldığınız zaman toplu iğneyi iki parmağınızın arasında tuttuğunuzda ucunun olduğu kısım, yani sivri olan tarafa daha çok acıdığını hissedersiniz. Bunun sebebi nedir? Orada basıncın daha fazla olmasıdır. Burada temas yüzeyiyle dedik ki katı basıncı ters orantılı. O zaman temas yüzeyi azaldığı için ikincisinin basıncı, yani P ikideki basıncım P birden ne olacak? Daha fazla olacak. Yani bize bunu direkt bu şekilde çivi şeklinde verip buradaki yorumları yaptırabiliyor çocuklar. Şimdi cismin ağırlığından dolayı basıncına baktık. Peki bu ağırlığa bağlı olarak etki eden bir de kuvvetler olursa ne olur? O zaman net kuvvetimize bakacağız. Yani mesela buraya baktığımda kuvvetim cismin yönünde, ağırlık aşağı doğru aynı yönde olduğu için ağırlıkla kuvveti toplamını yüzey alanına böldüğümde basıncı bulabilirim. İkincisine baktığım zaman aşağı doğru bir ağırlık var. Kuvvet yukarı doğru. Net kuvvetim ne kadar olacak? Farkı kadar. Yani ağırlıkla kuvvetin farkını yüzey alanına bölmem gerekecek. Buraya baktığım zaman ise bunu yandan uyguladığım zaman herhangi bir etkisi olmayacak çocuklar. Aşağı doğru G ağırlığı olduğu için bunu G bölü yüzey alanı kadar ne yapabilirim? Alabilirim. Peki biz katı basıncını günlük hayatta nasıl kullanıyoruz? Buna bakalım. Şimdi vereceğimiz örneklerde basıncı arttırıcı mı azaltıcı mı buna dikkat etmemiz gerekiyor. Örneğin bazen bana bu örnekleri verecek. Hangisinde basıncı e, arttırır, hangisinde azaltır şeklinde bilmemiz gerekiyor. Ağır yük taşıyan kamyonların tekerlek sayısının fazla olması. Şimdi ağır yük taşıyan kamyonların tekerlek sayısını arttırmak temas yüzeyini arttırır.
Temas yüzeyi artar. Bunun için palet de diyebilir. Palet kullanımından da bahsedebilir. Tekerlek sayısı arttığı zaman o zaman ne olacak? Basınç azalacak. O zaman diyorum ki bu azaltıcı bir örnek. Fil, deve gibi hayvanların kolay yürümesi için ayak tabanlarının geniş olması. Yine ne oldu bakın? Yüzey alanı arttı. Yüzey alanı arttığı için basınç ne olur? Azalır diyorum. Mesela bir kum zeminde ben spor ayakkabıyla ve topuklu ayakkabıyla durduğum zaman topuklu ayakkabıyla kum zeminde daha çok batarım. Çünkü neden? Temas yüzeyim daha az olduğu için basıncım daha fazla. E, fil ve develerin tabanları geniş olduğu zaman e, basıncı daha az olacak. Örneğin kumda yürümeleri daha kolay olacak. Peki karda yürüyen kişilerin kar ayakkabısı giymesi. Kar ayakkabılarının tabanları yine geniştir. Temas yüzeyini arttırır. Bu yüzden basıncım ne olur? Azalır diyebilirim. Tek ayak üzerinde duran kişinin iki ayak üzerinde durması, yani tek ayak üzerinde dururken örneğin taban alanı bir ayağı S kadarsa iki S olacak. Yani burada ne oldu? Temas yüzeyi arttı. Temas yüzeyi arttığı için basıncım ne olur? Azalır diyorum. Ördek ve kazların ayaklarının perdeli olması yine temas yüzeyini arttırır. Temas yüzeyi arttığı için basıncım ne olacak? Azalacak. Bıçağı kesen yüzeyin ince olması. Bu sefer ne oldu? İnce olduğu için daha fazla basınç oldu. Temas yüzeyi burada azaldı. Temas yüzeyi azalır diyoruz ve azaldığı için basıncımız ne olacak? Artar diyebiliriz. Kışın arabalara zincir takılması basıncı yine arttırır. Yine temas yüzeyini, yani tüm lastik temas etmez, temas yüzeyi zincirlerin temas ettiği alanlar olduğu için burada daha fazla basınç uygulanmış olacak. Kramponların altında dişlerin olması yine temas yüzeyini azalttığı için basıncımız ne olacak çocuklar? Artar diyebiliriz. Burada günlük hayatta katı basıncının arttırıcı ve azaltıcı örneklerinden faydalanıyoruz. Şimdi özdeş küplerden oluşmuş şekillerin basınçlarını karşılaştıralım. Şimdi bu basınç karşılaştırma sorularında şuna dikkat edebilirsiniz. Eğer ağırlık veya temas yüzeyinden bir tanesi sabitse sadece bir diğer faktöre bakabilirsiniz. Katı basıncım iki şeye bağlı. Ağırlığa bağlı ve temas eden yüzey alanına bağlı.
Bunlardan biri sabitse diğerine baktığınızda bunu karşılaştırabilirsiniz. Şimdi burada yüzey alanım her birine şunu yapıyorum. G kadar, G kadar, G kadar, G kadar, G kadar, G kadar. Burası S, S, S kadar. Bunların yüzey alanları aynı. O zaman ben şunu diyebilirim. Ağırlıklarına bakıyorum. G kadar, bunun toplamı iki G kadar, bunun toplamı ne kadar? üç G kadar. O zaman ben derim ki üçüncünün ağırlıkla çünkü doğru orantılıydı. Eğer ağırlık artarsa katı, şey, katı basıncı artar. Yüzey alanı artarsa katı basıncı azalır, ters orantılıydı. Peki basınçlarını karşılaştıracak olursam üçün basıncı büyüktür. Çünkü üç G kadar. ikinin basıncı o da büyüktür. Ne olacak? birin basıncı. Peki değişkenlerime baktığım zaman ne söyleyebilirim? Kontrol edilen değişken aynı zamanda sabit tutulan değişkendi. Neyi sabit tutmuşum? Bakın üç düzenekte de yüzey alanını sabit tutmuşum. O zaman diyorum ki sabit tut, temas edilen, kontrol edilen değişkenim temas edilen yüzey alanı. Temas eden yüzey alanı diyebilirim. Peki bağımsız değişkenim ne olacak? Bağımsız değişkenime baktığım zaman herhangi bir şeye bağlı kalmadan değiştirdiğim, yani bu da ağırlık olacak. Ağırlığa bağlı olarak ne değişti? Katı basıncımız değişti diyebiliriz. Hem karşılaştırmasını hem de e, değişkenlerimizi bu şekilde yazdık. Peki bir diğer örneğimize baktığımız zaman yine aynı şekilde yapıyoruz. Küpleri gördüğümüz zaman G, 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 S özdeş küpler dedi bana çünkü. Her birini bu şekilde yapıyorum. S, S. Şimdi burada bunun ağırlığı üç G kadar. üç G kadar, üç G kadar. Toplam üç G, üç G, üç G. Yüzey alanlarına bakıyorum. S kadar, üç S kadar, burası da iki S kadar. E, yüzey alanı ile ilgili ne biliyorum? Eğer yüzey alanı artarsa basıncım azalır. En fazla yüzey alanı nerede? İkincisinde. O zaman en küçük basınç bunda. Sonra üçte, sonra en fazla bunda. Ağırlıkları aynı. Ağırlıkları aynı olduğu için birin basıncı büyüktür diyeceğim. Sonra iki S yüzey alanıyla üçün basıncı gelir. Daha sonra da ikinin basıncı gelir. Basınçlarını bu şekilde karşılaştırabilirim. Peki geldim değişkenlerime. Neleri sabit tuttum? Bakın hepsinde aynı olan ağırlığım var. O zaman kontrol edilen değişkenim nedir? Ağırlıktır diyebilirim. Peki bağımsız değişkenim ne? Herhangi bir şeye bağlı kalmadan değiştirdiğim değişkenim ne olacak? Ee, hemen bakıyorum. Yüzey alanlarım.
Yüzey alanı dedim. Bağımlı değişkenim ne olacak? Yüzey alanına bağlı olarak neyim değişti çocuklar? Basıncım değişti diyebilirim. Şimdi buraya baktığımız zaman A, B, C e, cisimlerine verdiği şekillerde taralı alanlar çıkarıldığında basınçlarındaki değişim nasıl olmalı? Şimdi bunu bana sözel olarak da sorabilir veya grafik olarak da sorabilir. Bakın mor olanı çıkardığım zaman temas eden yüzey alanım burası. Yüzey alanımda bir değişiklik var mı? Yok. Burada neyim azaldı? Ağırlık azaldı. O zaman ağırlık azaldığı için basınç ne olmalı? Azalmalı. Çünkü basınç ağırlıkla doğru orantılıydı. Temas eden yüzey alanıyla ters orantılı. Şimdi B'ye baktığım zaman yine temas eden yüzey alanım aynı. Değişmedi. Fakat ağırlığım azaldı. Ağırlık azaldı. O zaman basıncım ne olur? Azalır diyorum. Buraya baktığım zaman şimdi burada iki S kadar yüzey alanını dersem tamamına tam ortadan eşit bir şekilde böldüğüm için S, S kadar, ağırlıklarını da buna G, buna G kadar diyelim. Cismi bölmeden önce şöyle önce dersem e, basıncım iki G bölü iki S idi, yani bir. Böldükten sonra ise sonraki basıncıma baktığımda bakın şurası gitti. Artık neyim kaldı? G bölü S kadar kaldı. Bu da bire eşit. Yani eğer aynı oranda ağırlık ve yüzey alanını değiştirirsem basınç değişmez çocuklar. Yani sabit kalacak. Bu durumda basıncım bakın ne oldu? Azaldı. Buradaki basıncım ne oldu? Yine azaldı. Buradaki basıncım ne oldu? Sabit kaldı. Yani A için, B için ve C için basınç grafiklerimi de bu şekilde ne yapabiliriz? Çizebiliriz. Şimdi bu sorumuza baktığımız zaman özdeş A ve B cisimleri var. birden ikiye doğru yer, e, yer değiştiriliyor. Zemine yapılan basınç A'nın B'ye yaptığı basınç. Şimdi çocuklar A ve B'ye baktığımız zaman eğer bana zemine yapılan basıncı sorsaydı, bakın zemine yapılan basıncım ağırlıklarını A ve B'nin ağırlığını toplamam gerekiyordu. Hangisi temas ediyorsa B'nin yüzey alanına, yani B'nin yüzey alanını temas eden yüzey alanını almam gerekiyor.
Eğer e, A'nın B'ye yaptığını sorarsa A'nın B'ye yaptığı basınçta sadece ağırlığı almalıyım. Yani şöyle bakarsam eğer A'nın ağırlığını almalıyım ve A'nın temas yüzeyini almalıyım bunun basıncını bulmak için. Burada en büyük yaptığımız hata şu oluyor. Mesela ilk durumda şunun basıncına baktığımız zaman şu yüzeyin bunun tamamını almayacağız. A'nın B'ye yaptığı basıncı sorduğunda sadece şurasını almamız gerekecek. Peki şimdi ben bunu birden ikinci şekle çevirdiğim zaman zemine yapılan basıncım, ağırlık zaten aynı A ve B'nin toplamı kadar. Temas yüzeyine bakıyorum. Değişmiş mi? Değişmemiş. O zaman zemine yapılan basınç ne olmayacak? Değişmeyecek, değişmez diyeceğim. Peki A'nın B'ye uyguladığı basınca bakıyorum. Temas yüzeyim S'ydi. Burası iki S kadarmış. Ters çevirdiğimde temas yüzeyi iki S'ye çıktığı için A'nın B'ye uyguladığı basınç temas yüzeyi arttığı için ne olur? İkinci durumda azalır diyebiliriz. Şimdi buradaki sorumuza baktığımız zaman özdeş tuğlalar kullanarak yapılan bir deneyde tuğla sayısı ve temas yüzeyi değiştirilerek oluşturulan K, L ve M cisimlerinin yere uyguladıkları basınçların büyüklükleri grafikte gösterilmiş. Buna göre bu cisimlerin yer üzerindeki duruşu hangisi olmalı? Şimdi biz bunun basınçlarına baktığımız zaman en fazla basınç M'de grafiğe baktığımda, daha sonra K'da, daha sonra da nerede? L'de. Şimdi A şıkkına baktığım zaman ben mesela bu özdeş tuğlaların her birine ağırlıklarını verelim. Her biri G kadar olsun. Şöyle diyelim. Ağırlıkları G kadar olsun. Kısa kenarı S kadar, uzun kenarı da iki S kadar olsun. Hepsinde aynı olacak. Şimdi burada basıncım G, S yani K'nın G bölü S kadar oldu. L'nin G bölü iki S kadar oldu. M'nin ise iki G, bir burası G kadar bir de burası iki G bölü S kadar oldu. Yani bunun basıncı iki, bunun bir bölü iki, bunun bir. En fazla basınç kimde oldu bakın? M'de oldu. Daha sonra kimde? K'da oldu. Daha sonra kimde? L'de oldu. E zaten benim istediğim şey buydu. Şunun karşılaştırdığım zaman M'nin basıncı büyüktür dedim. K'nın basıncı büyüktür L'nin basıncı. Bunu karşıladım. Mesela diğerlerine de bakalım. B'ye baktığımda G bölü, burası bakın ne olacak? Ağırlığı G bölü iki S olacak. Burası G bölü S kadar olacak. Burası da iki G bölü S kadar olacak. Burada ne oldu? iki. Bu ne oldu? bir. Bu ne oldu? bir bölü iki. Buradaki basınca baktığım zaman M büyüktür, L büyüktür, K şeklinde geldi.
Bu bana bunu vermedi. Yani bu benim grafiğimin sonucundaydı. Aynı şeyi vermesi gerekiyor. Peki C'ye baktım. G, G, iki G kadar. iki G bölü S kadar oldu. Kısa kenar var. Burası G bölü iki S kadar oldu. Burası G bölü iki S kadar oldu. E bunun basıncı bir bölü iki. bir bölü iki. Burası iki. En fazla K oldu. K büyüktür dedim. M ile de L birbirine eşit oldu. İkisi de bir bölü iki oldu. Buraya baktığım zaman ise G, G kadar iki G bölü S kadar oldu. Burası G bölü S kadar oldu. Kısa kenarım var. Burası G bölü iki S kadar oldu. Yani bir bölü iki, bir. Burası da iki. En fazla kim? K oldu. Daha sonra bir ile L oldu. Daha sonrasında da M oldu. Bu da benim sonucumu karşılamadı. Cevabımız A şıkkındaki gibi oldu. Evet, bugünkü dersimizin sonuna geldik çocuklar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.